Çekirdekçi Tayfa'ya hoş geldiniz.
Çekirdekçi tayfayı cep telefonundan izliyorsan aman dikkat et. Telefonun elinden düşmesin. Neyse ki HDI Taraftar cep telefonu sigortası var. Sen de sigortanı yaptır, hem içeriklerden uzak kalma hem de takımına destek ol.
Hatta son maçta Malatya maçında da hani dediğin gibi doğru kurgu ikinci yarıya dönüldü dedik ya. Hani evet belki son haftalar ne kadar çok taktiksel konuşmak mantıklı bilemiyoruz ama Babel Arda'yı görünce yine biraz şaşırdım çünkü daha önce sezon içinde görülüp olmadığı da, görülmüş bir seçenekti bu. Babel her ne kadar son dönemde sadece pivot kenar forvet gibi değil, bayağı hareketli bir kenar forvet gibi oynuyor aslında. Belki de son bir ayın en formda oyuncusu bütün Süper Lig'de. O Beşiktaş'a ilk geldiği dönemdeki reaksiyonunu görüyoruz Babel'de. Hani hem hareketli hem skorer hem oyuna hükmeden hem pres yapan acayip bir ay geçirdi. Bu maçta da çok iyiydi. Belki o yüzden Arda'yı düşünmüş olabilir hoca. Hani Malatyaspor'un da kapalı savunma yapacağını öngörerek ki öyle de oynadı. Arda'nın hani ince pasları, çalım becerisi vesaire frikik kazandırır, penaltı kazandırır, kilit pasla kilit açar gibi düşünceleri olmuş olabilir ama orada bir hareketli oyuncu daha Malatyaspor savunması dengesini bozabilir. Yani ikinci yarıdaki formattan bahsediyorum. İkinci Halil Dervişoğlu Mustafa Muhammed'e yakın oynadı. Kenarlardan biri Kerem de yine o denge sarsacak bir oyuncu. Aslında buna benzer bir oyun formatı Konyaspor karşısında vardı ama o maça göre o maçta çok tutmadı gibi gözükmüş. Yani Halil Dervişoğlu'nun ikinci forvet gibi oynadığı maç. Ama burada şöyle farklılık var. Taylan var. Orada Taylan yok. Etebo vardı. Etebo savunmadan alıp oyun kuramadığı için Gedson o işi yapmaya zorunda kalmıştı. Şimdi Taylan varken Gedson bayağı yine ön alanda topla buluştu. Diğer faktör de Babel var ve çok formda bir Babel var o maça göre. Belki bu arada sakatlık durumu da olabilir yine Mustafa Muhammed. O konuda bilgimiz yok. Çünkü geçen hafta da eleştirmiştik. Meğerse ağrılarım var demiş Mustafa Muhammed. Sadece kısa bir dönem oynayabilir durumda. Belki yine öyle bir durum vardır. Ama eğer bir sağlık sorunu yoksa ikinci yarıdaki kurgu Galatasaray avarajı bile getirebilecek bir galibiyeti getirebilirdi diye düşünüyorum.
Bakalım Galatasaray'da şimdi bu giden oyuncular, tabii bonservis alınabilecek oyuncular var mı? Gedson zor, kalır mı tekrar?
Belki bir yıl daha kiralama ihtimali olabilir.
Kiralık olabilir. Halil'in durumu var. Halil'le ilgili de çok eleştirildi Galatasaray yönetimi. Bonservisi alınmadı diye ama
Kolay değil.
5'ten ağızlarını açtılar. Almak istiyorsanız hani 5 milyon 5 milyon yani şu
O bile ucuzmuş bu arada. Çünkü 4.5 almadı mı zaten Brentford? Öyle bir şey aldı diyor.
3'e aldı. 5'ten açtılar. Sonra 7'ye çıktılar. Oralarda geziyor. Şu anda büyük ihtimalle eğer Premier Lig'e çıkarsa bir sezon başı gösterecek. Ama ondan sonra tekrar bir ihtimal.
Bir de Euro 2020 kadrosuna dahil oldu. Orada da süre alma ihtimali var.
Evet.
Yani benim bu konuda eleştiri noktam ya belki çok ideal rakam olmasa bile 6,5-7 bile olsa bir tane opsiyon olsaymış keşke. En azından Galatasaray'ın eli güçlü olurdu. Hani bir seçenek var orada. 7 milyon da olsa istersek alabiliriz seçim. Belki çok acayip bir satış olur. Bir anda para geçer ele.
Çok şey Brentford orada hani Rasmus Ankersen diye bir adam var. O iki tane kitabı var yani. Nasıl kulüp nasıl yönetilir?
<laughs>
Gerçekten yazılmış maddi olarak elle tutulabilir iki tane.
Ağzına lokma yapmak kolay değil diyorsun yani.
Evet ya kolay işte hem Brentford var hem Midland var. Yani o adamlar matematiğini çok iyi yapıyor. Yani sana 5 der 7 der bir bakar tepkine tamam dersin ondan sonra der ki yok yok vazgeçtik sizi denedik falan.
<laughs> Tabii sonuçta de bir yatırım transferi öyle kolay kolay elden çıkarmak istemiyorum.
Çok ciddi yatırım yaptılar. Bir de şimdi Avrupa Şampiyonası bu performans İngilizler şey diyordur. Oh güzel güzel böyle avuçlarını.
Evet.
Biz de Avrupa Şampiyonası'nda faydalanalım Halil'den.
Aynen öyle.
Gidebilirse tabii.
Ama tabii Galatasaray taraftarları için üzücü bir durum. Yani çok iyi bir son dönem oynadı Halil.
Evet.
Uzun vadeli bir oyuncu olmuş olsaydı belki gelecek sezonda planlamaya en azından dahil edip net bir şekilde dahil edilebilecek bir oyuncuydu. Markan sözleşme durumu hala belirsiz. Yani yönetim tarafı da belirsiz diye belki de öyle bir masaya oturma durumu olmuyor ama sezonun net bir şekilde en değerli oyuncusu Galatasaray'da. Bir kere istikrarı var.
Birçok sezon 11'inde gördüm.
Evet. Biz de geleceğe dönüş şöyle bir planımız var. Spoiler vermiş gibi olmayayım ama <laughs> Marcao'nun yeri belli yani. Çünkü bir kere çok istikrarlı. Oynuyor yani adam hep sahada. Sakatlık kolay kolay yaşamıyor. Öyle gereksiz kart kolay kolay görmüyor. Galatasaray oyun formatına çok yatkın bir oyuncu. Bu son dönemde hani ivmelendi derken Galatasaray, ki ben bunu her zaman bahsediyorum zaten. Hani bir kopuk oynarsanız tabii ki stoperleriniz gözünüze kötü gelir. Çünkü sürekli birebir savunma yapmak zorunda kalır. Böyle bir savunma yapmak zorunda kaldığınız zaman Van Dijk varken bile 7 tane yiyorsun Aston Villa'dan.
Tabii.
O yüzden son dönemde Galatasaray takım yapısında oturtunca ve önde oynayan, önde baskılı oyuna dönünce Marcao geriden aldığı topları kazanıp oyuna dahil etme anlamında çok fazla fark yaratıyor.
Çok doğru kullanıyordu.
<clears throat> Sezon oyuncusu Marcao hala Galatasaray'ın elinde, o da bir avantaj. Sözleşmede uzatırsa. Sol bek herhalde bir ekleme yapılacak. Saracchi, bu arada Saracchi'ye de saygı duyulacak bir şey. Son maçta çok iyi oynadı Malatya karşısında. Son maçıydı.
Belli bir standardı vardı ya.
Evet, yani son maçıydı çünkü ve yine de o reaksiyonu göstermesi önemli. Karakterli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Donk'un sözleşmesi bitiyor herhalde, bir yıl daha uzar.
Kalır zaten 35 yaşına.
Sağ bekte bir belirsizlik var. Yedlin'in tam karşılık vermedi orada. Hani bu arada o transferi de çok da yanlış bir transfer diyemezsin. Çünkü Ocak ayında aniden öyle bir ihtiyaç duyuldu. Sözleşmesi bitecek oyunculardan birisine gidildi mecburen. Babel devam eder mi? Evet, belki teklif de almaya başlar bu son performansından sonra. Maaş yükü var diye belki gönderilme ihtimali olabilir. Evet yani çok fazla iskelet kalmıyor yine seneye.
Yeniden bir takım kurulacak Galatasaray'da göreceğiz.
Taylan Marcao var iskelette.
Muslera var.
Mustafa var. Hani Mustafa satın alma opsiyonu var çünkü.
Mustafa var.
Muslera, Marcao, Taylan bunlar kritik. Ama böyle sağa sola yine bir eklemeler yapılacak gibi gözüküyor.
Bir de Falcao problemi var tabii ki. Problem mi demek lazım yoksa tam tersine çevirip avantaj mı olacak?
Yani şöyle.
Çünkü şeyi de ekleyeyim, haberlerde şey demiş. Gelecek sezon çok daha iyi bir Galatasaray izleteceğiz. Yani izleteceğiz. Ben de izleteceğim. Yani izleyeceğiz dememiş. Çünkü gene bu sezon izledi o da Galatasaraylılar gibi. Bu sefer izleteceğiz diyor.
Yani Marka diyorum. Falcao sahada olduğu zaman aslında fark yaratıyor. Ama sahada olup olmadığını bilmiyorsun.
<laughs> Sahada olunca.
Bir de kendi böyle sakatlığa açık bir oyuncu olduğu gerçek. Bir de şanssızlık yani kendisi sakatlan bu kez çarpışıyor Kerem'le böyle sakatlanıyor vesaire. Bir şanssızlık da var adamda hakikaten ama ben Galatasaray'ın olası bir teklifte maaş yükünden hemen kurtulmak isteyeceğini düşünüyorum ama kolay da değil. Pandemi döneminden sonra öyle paraları saçan ülkeler de artık biraz daha muslukları kapattı. Öyle kolay değil yani 6 milyonlar 7 milyonlar bir oyuncuya verilmesi kulüplerin. O yüzden evet sözleşmesi bitirecek gibi gözüküyor Galatasaray'da. Bu yüzden umarız sağlıklı bir sezon geçirmesi dilemekten başka çok fazla seçenek yok.
Ya,
Diagne'den bir para gelebilir. İyi bir sezon geçirdi.
Diagne dönecek. Başka kiralıktan dönecek. Mesela ben Emin'in takımda tutulacağını düşünüyorum bu sene. Eğer tek sezonluk kiralıktı büyük ihtimalle.
Evet.
Bolu'dan gelecek. Emin Bayram'ın takımda tutulacağını düşünüyorum.
Gelecek sezon altyapıdan yukarı çıkartacak oyuncu da olacak. Bartu mesela.
Mesela Adana Demirspor'da Yunus iyi bir sezon geçirdi.
Hı hı.
İyi bir dönem geçirdi.
Evet.
Bence Yunus'un da takımda tutulacağını düşünüyorum. Değerlendirilebilir. Yine sonuçta 21 takımla oynadık. Şimdi 20 takımla oynayacağız yani. 2 tane maç eksilecek.
Bir de şu var.
Yine çok maç var.
Umarız tazelemez. Yeniden görüşülüyor. Yani finansal fair play durumu bitiyor. Tekrar hani bakılıyor. Ya devam ya da tamam buraya kadar deniliyor. Umarız hani öyle bir engelleme olmaz ve Fatih Terim döneminde biliyorsun hep bir finansal fair play takıldı Fatih Terim ve onun scout ekibi. Eğer finansal fair play olmadan bir scout ekibiyle birlikte Fatih Terim bence bir transfer dönemi görmek isteyecektir. Daha genç oyunculara yönelik, özellikle yerli genç oyunculara yönelik bir transfer dönemi, hareketli bir dönem görebiliriz. Ben de görmek istiyorum açıkçası. Fatih Hoca hakikaten hiç öyle bir imkanı olmadı bu son döneminde.
Tabi burada espri yine kiralık oyunculara gidilecekse yine geçici çözüm olacak, pansuman olacak.
Ya artık bence eğer biraz daha parayı harcayabilecek durumda olursa yeni yönetimle birlikte, artık onun da bir kim olacak bilmiyoruz.
Tedavi lazım.
Artık kiralama modelinden biraz uzak duracağını düşünüyorum Galatasaray. Bence de öyle olması lazım.
Mantıklı olan da o. Evet.
Çünkü cebinden para da çıkıyor. Yani Etebo'ya az paralar çıkmadı. Kiralama bedeli, maaş vesaire.
Tabii.
Bir de senin de olmuyor. Yani çok iyi bir sezon geçirse bile ya seneye yok ne olacak şimdi diyorsun. O yüzden kiralık oyuncu benim de hiç içime sinmiyor yani. Belki hani 8, 10 üzerinden 8 kalitede değil de 6,5-7 kalitede olsun senin olsun. Benim mantığım bu.
Ve üzerine sen bir şey ekleyebilirsin yani.
Aynen öyle. Ekleyip belki de para kazanma ihtimalim var.
Doğru, mantıklı.
Bakalım. Zaten sonraki programlarda, gelecek sezon işte yazın başlayacağımız programlarda da Galatasaray'ın kadro mühendisliği tadında programlar yapacağız.
İlla ki transfer konuşulacak.
Şimdi biz Fenerbahçe bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama VOLE'de futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.